Aşağıdakilerden hangisi eski çağ simyacılarının keşfettiği maddelerden birisi değildir? Sülfürik asit bu maddelerdendir, seramik bu maddelerdendir, barut bu maddelerdendir, yemek tuzu bu maddelerdendir. Ancak naylon modern kimya ile keşfedilmiş bir maddedir. Doğru cevabımız E seçeneği. Simya dönemi ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Aristo'ya göre ıslak ve soğuk olan element sudur. Aristo'ya göre 4 element vardı. Ateş, toprak, su ve hava. Ateş kuru ve sıcaktı Aristo'ya göre. Toprak kuru ve soğuktu. Su soğuk ve ıslaktı. Hava da ıslak ve sıcaktı. Bu durumda Aristo'ya göre su ıslak ve soğuktur. Doğru. Yanma olayı flojistan kuramı ile açıklanmıştır. Doğru. Lavoisier ünlü bir simyacıdır demiş. Hayır, Lavoisier modern kimya ile alakalıdır. Ünlü bir simyacı değildir. Doğru cevabımız 1 ve 2 B seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi kimyasalların nitel ve nicel analizlerinin yapıldığı ana bilim dalıdır? Organik kimya, karbon, hidrojen ve oksijen bileşiklerinin incelendiği bilim dalıdır. Fizikokimya, termodinamik konusunun incelendiği kimya dalıdır. Anorganik kimya, karbon, hidrojen ve oksijen dışındaki bileşiklerin incelendiği bilim dalıdır. Biyokimya, canlılık ile ilgili çalışmaların yapıldığı kimya dalıdır. Analitik kimya ise kimyasalların nitel ve nicel analizlerinin yapıldığı kimya dalıdır. Doğru cevabımız D seçeneği. Simyacıların yapmış olduğu çalışmalar ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Altını değersiz metallerden elde etmeye çalışmışlardır. Doğru. Gözlem ve deneylere dayalı çalışmalar yapmıştır demiş. Hayır, yanlış. Deneme yanılma yöntemiyle çalışmalar yapmışlardır. O yüzden 2 doğru değildir. Çalışmalarının bilimsel dayanağı yoktur. Evet, doğru cevabımız 1 ve 3 C seçeneği. Yukarıda Aristo'nun elementlerinden toprak, su, hava ve bu elementlerin karşılarındaki özellikleri belirtmiştir. Buna göre hangi özellikler doğru olarak verilmiştir? Aristo'ya göre 4 element ateş, toprak, su ve havadır. Ateşi kuru ve sıcak olarak belirtmiştir Aristo. Toprağı kuru ve soğuk olarak, suyu ıslak ve soğuk olarak, havayı sıcak ve ıslak olarak. Buna göre toprak kuru ve sıcak demiş. Hayır, kuru ve soğuk olması gerekir. Yanlış. Su ıslak ve soğuk demiş. Evet, doğru. Hava kuru ve soğuk demiş. Hayır, hava ıslak ve sıcak olması gerekir. Bu da doğru değildir. Doğru cevabımız yalnız 2, B seçeneği.
Aşağıdakilerden hangisi simya döneminde çalışma yapmamıştır? Empedokles yapmıştır, El-Razi yapmıştır, İbn Sina yapmıştır, Cabir bin Hayyan yapmıştır. Ancak Avogadro modern kimya ile söz konusu çalışmalar yapmıştır. Doğru cevabımız C seçeneği. Organik kimya alanı ile ilgili yukarıda verilen bilgilerden hangileri doğrudur? Karbon ve karbon temelli bileşikleri incelerler. Doğru. İncelediği bileşiklerin tamamı yapaydır. Yapay bileşikleri anorganik kimya inceler. O yüzden organik kimya ile alakalı değildir. Çalışma alanlarının başında termodinamik gelir. Termodinamikle ilgili kimya dalı fizikokimyadır. Dolayısıyla 3 de doğru değildir. Doğru cevabımız yalnız bir A seçeneği. Yukarıda verilen alanlardan hangilerinde kimyacılar çalışabilir? İlaç sanayinde çalışabilir, laboratuvar ortamında ilaç üretiminde, petrol üretiminde çalışabilir, boya sanayinde çalışabilir. Her üçü de kimyasallar içerir çünkü. Doğru cevabımız 1, 2, 3 E seçeneği. Yukarıda verilen alanlardan hangilerinde kimya eğitimi almış bir kişi çalışabilir? Su arıtma tesisinde çalışabilir, suyun analizleri yapılırken, öğretmenlikte çalışılabilir, hastane laboratuvarlarında kan analizi, tahlil yapılırken kimya eğitimi almış biri çalışabilir. Doğru cevabımız 1, 2, 3 E seçeneği. Organik kimyanın inceleme alanlarından organik bileşiklerle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Yapısında karbon elementleriyle birlikte hidrojen, azot ve oksijen gibi elementler bulunabilir. Doğru. Kömür ve petrol ürünlerinin ana bileşenleridir. Doğru. Yapay yollarla elde edilemez demiş. Hayır, yanlış. Laboratuvar ortamında da elde edilebilir. Doğru cevabımız 1 ve 2 B seçeneği. Kimya disiplinleriyle ilgili yukarıda verilen açıklamalardan hangisi yanlıştır? Anorganik kimya karbon kimyası olarak adlandırılır demiş. Hayır, anorganik kimya değil, organik kimya karbon kimyası olarak adlandırılır. Yanlıştır. Biyokimya canlı organizmalarındaki kimyasal tepkimeleri inceler. Doğru. Analitik kimya nitel ve nicel analizler yapar. Doğru. Yanlış olan yalnız bir A seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi simya döneminde keşfedilmemiştir? Barut simya döneminde keşfedilmiştir. Seramik simya döneminde, şap simya döneminde, sofra tuzu simya döneminde ancak aspirin daha sonraları keşfedilmiştir. Doğru cevabımız D seçeneği. Yukarıda verilenlerden hangileri kimya alt disiplinlerindendir? Organik kimya kimyanın alt disiplinlerindendir. Polimer kimyası alt disiplinlerindendir. Endüstriyel kimya alt disiplinlerindendir. Doğru cevabımız 1, 2, 3 E seçeneği.
Yukarıda verilenlerden hangileri kimya biliminin organik kimya alanında uzmanlaşmış bir kimyacının çalışabileceği maddelerdendir? Organik kimya alanında uzmanlaşmış bir kişi karbonun hidrojen, oksijen, azot gibi elementlerle yapmış olduğu bileşikleri inceler. Baktığımızda karbonun hidrojenle yapmış olduğu bir bileşik organik bileşiktir. Organik kimya alanında uzmanlaşmış bir kişi çalışabilir. İkiye baktığımızda kobalt bir elementtir. Organik kimya alanında uzmanlaşmış bir kişi çalışamaz. Hidrojen bir moleküldür, organik bir bileşik değildir. Organik kimya alanında uzmanlaşmış bir kişi çalışamaz. Doğru cevabımız yalnız bir A seçeneği. Yukarıda verilenlerden hangileri kimyanın başlıca disiplinlerindendir? Polimer kimyası başlıca bir disiplindir. Analitik kimya başlıca bir disiplindir. Ancak elektrokimya bir alt disiplindir. Doğru cevabımız 1 ve 3 C seçeneği. Yukarıda verilenlerden hangileri Aristo'ya göre element değildir? Aristo'ya göre 4 tane element vardır. Ateş, toprak, hava ve su olmak üzere. Buna göre ateş Aristo'ya göre bir elementtir. Ancak altın bir element değildir. Kurşun bir element değildir. Doğru cevabımız 1 ve 3 C seçeneği. Kimya bilimi ile ilgili yukarıda verilen bilgiler doğru olarak takip edilirse çözüm harflerinden hangisine ulaşılır? Karbon kimyası organik kimyadır. Kimyasal tepkimelerin ısı ile ilişkisini inceleyen termokimyadır. Ç harfine ulaşılır. Doğru cevabımız A seçeneği. Yukarıda verilen özelliklerden hangileri elementler için doğru, bileşikler için yanlıştır? Tek tür atom içerme elementler için doğrudur, bileşikler için yanlıştır. Bir doğru. Homojen yapıya sahip olma her ikisi homojen yapıya sahiptir. Kimyasal yolla bileşenlerine ayrışma elementler için yanlıştır, bileşikler için doğrudur. O yüzden olamaz. Doğru cevabımız yalnız bir A seçeneği.